Top alalım abi, sahilde top oynarız. <laughs> Mandalina yiyecek mi? Ha.
Oğlum ne olmuş lan mandalina böyle? Oo.
Bu kasayı direkt alırız.
Yürü ne bakıyorsun kameraya?
15 lira sen çoğu beyaz 15 mi?
16 lira verdim lan.
<laughs>
Battı mı lan azadayım? Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne haber?
Abi gözlüğü nereden buldun? Kelebek gibi durmuş sende. Yok ya.
Gözlük çok seksi. Çocuğun gözlüğü galiba.
Batı Sport gözlüğü bu.
What Sport?
Batı Sport gözlüğü.
Daiwa'nın gözü mü?
Ha?
Ulan ne dayımız çocuğundan almış da oyuncakçıda 5 TL'ye satıyormuş.
Artık değil. Evet, tadilat yapıyoruz. Bakalım göreceğiz.
Ne yapıyorsun? Burası dalış okuluydu değil mi?
Dalış okulu. Burası su sporları, arkası dalış okulu.
Ha şurada. Buraya gelenler dalışa mı geliyorlar?
Dalışa geliyor, su sporları var. Su altında midye keyfi var.
Jet ski. Her şey var ya.
Adalara gidiyoruz, balıkları besliyoruz.
Ne zaman açılıyor sezon?
Valla biz önümüzdeki ay açacağız. Ama levrek burada bak geri atıyor.
İyi o zaman. Arkadaşlar uzun zamandan beri çekim yapmadığımız Gümüldür'deyiz. Çok istek geliyordu Gümüldür Özdere tarafından niye çekim yapmıyorsunuz diye. Sizi kırmayalım dedik, bu hafta gelelim dedik. Değil mi Türkan?
Evet abi. Bakalım burada yok diyorlar ama bulabilecek miyiz?
Aynen balık yok balık yok dediler. Bakalım harbiden yok mu?
Valla balık.
Ha, bot var doğru.
Tavşan arası karşıda. Götürsün bizi tavşan arası.
Ne mi var?
Hadi bakalım.
Ha, çek arabayı asıl. Irgatı tak hemen.
Traktör çağıracağız traktör.
Irgat var bak 6 ton 7 ton çekiyor.
Bas lan gaza.
Allah cezanı versin. <laughs> Daha yap.
Şey kapalı, cam kapalı, duymuyor ki.
Öküz. O yer çıktı. Şimdi Memati bunu mu atacakmış?
Yo line up kardeşim.
Arkadaşlar bu hafta şimdi yeni bir kamış deneyeceğiz. Memati almış. Memati bunu nasıl kırıyor birazdan canlı olarak göreceğiz. <laughs> Hadi hadi çalışın hadi bakalım.
Hadi hadi al balığı al, öyle tanıtacağız hadi.
Hadi. Balık almadan kamış tanıtmıyoruz. Başladı havaya girdi.
Nasıl yaptık?
Takım her zamanki gibi abi. Yüzen kurşunumuz var. Tek iğnemiz var. Yaklaşık bir 70 santim kösteğimiz var. Yem de sürpriz.
Arkadaşlar bunu turuncu kamışa yapıyoruz biz. 4.20 Vaviyer kamış. Yeni kamışlarımız hala gelmedi. Lodos balıkçılıktan bekliyoruz bakalım. <laughs> Hadi bakalım rast gelsin. Evet arkadaşlar, Memati ilk sörf tecrübesinde takımlarını büyük bir hevesle yaptı. Bakalım neler olacak.
İlk atışta kopmasın da.
Evet, ilk atışta kopartmadı Memati. Nasıl bir takım yaptın? Hırsızlı mı?
Hırsızlı işte yaptım. Tabii bu tekniği geliştireceğiz biraz. Şimdi bu ilk şeyimiz.
Evet arkadaşlar, dip yapısı kumluk. Şu yaklaşık 50 metre ileride otluk var. Otluğun arkasına düşürebilirsen Memati bir şeyler alırsın diye düşünüyorum.
Kaç metrede otluk?
Yani 50-60 metrede otluk var şu anda. Senin en az biz...
Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Yo.
Hayırdır ya?
80. Al işte otu görünüyor buradan.
Yani 50 metre ya sörf atıyor sörf. Ben spinle 70 metre atıyorum ha.
Ay koçum benim be.
Allah aşkına ya.
Helal sana. Evet. Tarihi bir an arkadaşlar. Evet. Geliyor. Geliyor.
Kaldırma peşini.
Geliyor.
Nereye gitti? Evet. Tam otun içine attı.
Otun merkezine attı. Biraz geri çek de kuma gelsin. He? Evet gitti ya Yunanistan'a. Göremedik oltayı.
İyi 50-60 metre gitti.
Şu karşı adaya gitti. Oğlum bu yürüyüş yeni mi çıktı? Bu zengin yürüyüşü mü? Ne yürüyüşü bu? Memati yengeden nasıl izin aldın ya? Ha?
Ya biz balığa gidecek dedim gideriz. Bir de ben daha aramadım. Arayacağım balıktayım diyeceğim.
Öyle mi?
Tabii canım. Bize haber mi vereceğiz balığa gidiyoruz diye?
Evet baba görüyor mu? He?
Bize haber mi vereceğiz? Allah aşkına.
Eve gidince bir yalan hala düşünüyordur şu an yani. O cümleyi kurarken bile
Ya da 15 gün kanepede yatacakmış gibi bir soru şimdi ama hadi bakalım.
şey der.
<laughs>
Üstünde onun üstünde.
He?
Üstünde üstünde.
Oğlum üstündeyse küçük balıktır. Çek bakalım bir.
Vur tasmayı. Aldı.
Aldı. Oba. Almadı bu. Ne oldu oğlum?
Geliyor geliyor.
Geldi geldi, yemlik geliyor.
1,5 1,5.
Yemlik geliyor lan, yeni yemlik yemlik.
Yemlik yemlik.
Ciddi misin?
Ha, isparozdur bu ya, isparozdur bu.
Helal lan sana.
Evet geliyor, geziyor abi.
Geldi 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 geldi. Nerede oğlum bu hayvan?
Kaldık.
Nerede oğlum hayvan? Hoppa! Mırmır mı?
Oo!
Mırmır! <laughs> Çok estetik çektim vallahi.
Limitlerde.
Limitlerde ha mırmır. Mırmır mırmır. Yakında balık bak yakında. Yemli yemli balık yakında.
Evet arkadaşlar, yine Memati'nin spininde kaldınız.
Evet, Memati'nin spin çalıştı vallahi. Memati'nin zaten orijinal takımı gördüğünüz gibi. Gezer altı tek iğne.
<laughs> Aynen.
Vuruyor mu? Tut elini bakayım, üstünde mi? Kaldır. Hani üstündeydi? <laughs>
Kaçtı vallahi kaçtı bak.
Allah Allah. Geliyor mu? Memati almış la. Dükkan. Geldi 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 geldi. Bu ne oğlum? Oğlum zehirli olmasın bu? Ona fare balığı. Isırıyor yalnız elini ha, dikkat et.
Vallahi mı?
Vallahi çok tehlikeli bu.
Ama baksana akvaryum balığı gibi ha. Zehirli mi?
Çok zehirli değil bu. Dur işte devam.
Anana.
<laughs> Dikkat etmen lazım. Evet arkadaşlar, ikinci balığımız fare. Hadi bakalım. Öyle bir özelliği de var. Sörfle ilk balık. Ve hadi.
Ya gitti.
İşte mi? Ne oldu ya? Nasıl?
Geliyor bana doğru yüzüyor herhalde.
Güzel kalkmış tamam, mırmırdır o zaman. He?
Bilmiyorum abi. Şu an bir şey yok gibi de.
Nasıl bir şey yok ya? Güzel kalkmıştı ya.
Yok.
Allah Allah. Boş olması mümkün değil ya.
Boşladı bir de, gördün değil mi?
Ne gülüyorsun lan? Oğlum kalkışı görmedin mi? Boş kalkmadı ki.
Oltaların, kameraları nerede çıktı? Ne yapıyorsunuz?
Kameramanla mı soyundun?
Balık çıkmayacak gibi duruyor.
Bak botumuz geldi, botumuz.
Bu bizim sigortamız.
Aha. Geldin mi abi?
Geldim geldim.
Benzin aldın mı?
Aldım.
İyi iyi.
Her şey yolunda, süper.
Ne geliyor?
Bilmiyorum, küçük ama sanki. Ne lan bu? Thanos, aha Tragonya.
Trakonya. Zehirli balık. Bir elle bakayım.
Tamam.
Bu bir Dragonya.
Yolla gitsin abi.
Bak ben
Çok tehlikeli. Şu üç tane dikeni var ya, bir soktu mu zıplatır.
zıplatır.
Gel gel. Evet arkadaşlar, şimdi akşam suyu
Gel.
kıyıdan balığı alamadık, tekne açacağız.
Yavaş yavaş.
Ne oldu ya?
Bekle, bekle.
Valla biz nasıl bineceğiz bota? Bir fikriniz var mı gençler?
İskeleden bineriz ya.
Jandarma nasıl açıyor?
He. <laughs>
Yani hızlı.
Jandarma, jandarma. Allah cezanızı versin ya yapacağınız şey.
Ya bu kadar mı geliyor?
Ya çocuk
Baba indir baba Allah aşkına.
bir pantolonla atlıyor.
Atla atla atla.
Baba yürü baba.
Sollu yap şimdi, sollu.
Ya çocuk böyle atladı şimdi suya ya.
Niye suya atladın sen abiciğim?
Abi yan geliyor. Yan geldi mi?
Yan gelsin ne olacak ya?
Ya vuruyor, taş var koca.
Olur mu? Taş vur lan patlar altına.
Taşı tam tek vurdu.
Memati Yunan'a mı kaçıyoruz? Ne yapıyoruz ya?
Abi benzine ve mazota gelen zamlardan sonra Yunan farz oldu.
Ya bak bak. Şey işte. Replikleri çaldılar
Çaldı aldı.
Daha çok balık.
Onur ayarla aç.
Ana!
Abi
Hadi balık yazdı. Hadi bakalım.
İndireceğiz biz abi.
İndir. Kaldır.
Çıt yapsın.
Kaldır.
Çıt yaptı.
İndir. İndi mi?
Ne yaptı? Küçük mü yaptı?
Toprak kullansa değil mi?
Ne yaptı?
Kaldır. Tamam.
Çalışıyor mu şu an?
Oğlum Minkota indirme kaldırma kolay mı zannediyorsun sen ya Memati?
Dur dur dur.
Murat Başkan yazdın mı balık aşağıda?
Başka balık çok yazıyor.
Mercan gibi gelmiyor.
Ne gibi geliyor?
İsparoz ya da karagöz.
Karagöz gibi de gelmiyor.
Gopez.
Çok kuvvetli ha.
Oo basıyor. Karagöz kafası gibi. Sanki karagöz kafası gibi attı ama arada mercan da olabilir.
Şu telefonu kapat.
Dur bakalım. Telefonu kapatın. Aynaya geldi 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 geldi. Bu ne böyle? Mercan mercan. Fangir mi?
Nasıl mercan ya?
Küçük fangi geldi.
Aa o zaman bana gelen Fanger'iydi.
Büyük fangir miydi yoksa böyle fangir miydi?
Ya Kabali'daki boylarındaydı benimki.
At bakalım. Ah.
Oğlum elimden aldın işte.
Devam. Daha iri balıklar bekliyoruz Mehmetciğim. Nasıl? Kötümüş mü?
İdare eder ya.
İyi mi?
Tıngır mıngır sallanıyor.
Kötü mü yoksa?
İyi iyi.
İyi. <laughs> Kötü değil yani. O ne? Oo, harbiden güzel balıkmış.
Güzel vallahi güzel. Salla salla.
Oo, mercana bak, mercana
<laughs>
Mercan!
bak.
Kafalara bak, mercana bak.
Vay baksana ne kadar güzel renge bak.
Vallahi canavar gibi mercan çektiler ha Murat Başkan.
Helal sana ya, aldık en sonunda mercan.
Vallahi oğlum aslan nasıl yer onu ya?
1,5 kilo dedin ama 1,5 kilo değil ama iyi.
İyi iyi.
<laughs>
Allah.
Evet evet, saldırı geçtiler balığa.
Mercan var.
Soğuk hava soğuk Memati.
İyi.
Nasıl başkan?
Mercan mercan.
Mercan mı? Güzel mercan mı? Memati hazır ol bak sana da vurabilir. Mera verme, mera verme. <laughs> Geldi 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 geldi.
Oo çok güzel.
Hoppa!
Vallahi helal olsun abi.
Hoppa! Bu ne böyle ya?
Hangi
Başkan göster bakayım şu balığı.
Yok ya normal mercan.
Normal mercan.
Normal mercan, fangi falan da değil.
Vay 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 vallahi bak kiloluk kiloluk.
Vay anasını. Kiloluk kiloluk vallahi.
36 metre.
Vay maşallah.
Maşallah Murat Başkan.
Bak bak balıktan buhar çıkıyor soğuktan arkadaşlar, görüyor musunuz?
Harbiden
<laughs>
Bu balık güzel balık.
güzel abi, çok güzel balık. Ana aldı mı lan?
O da aldı.
Oo aldım.
Memati de aldı.
Çek çek, aldı aldı, çek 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 çek. Boşluk verme oğlum, tutma. Tutma, ooo mercan, ooo çok iyi. Çok iyi çok iyi. Mehmet çok iyi. Beyler mercan fena bastı.
Vallahi çekemiyorum abi.
Vallahi mı?
Makine dandik ya.
Kalama açık mı kalama?
Kalama açık.
Vallahi açık gibi gelmiyor bana o.
Bana da hiç gibi geldi.
Daha da sıktır, Allah cezanı versin.
Yok yok.
Kaçacak balık.
Heh çek.
Ha tamam iyi lan, Allah cezanı gidecek balık.
Öyle iyiydi o.
Çek sen çek çek, bırak şu kalamayla uğraşma.
Antenli gel antenli.
Uğraşma.
Çek. Oo, nasıl basıyor, nasıl basıyor, nasıl basıyor, nasıl basıyor.
Güzel balık bastı ha.
İşte bak tam merayı buldunuz vallahi.
Helal.
Ana nereye gitti bu Memati?
Çok iri balık geliyor ha. O ne lan, antenli mi aldı yine?
He? Vallahi çok iyi balık geliyor. Nasıl basıyor? Çupra bile olabilir. Bak geldi, ayna geldi. Çok güzel kırmızı balık, çok güzel mercan, çok güzel mercan, çok güzel mercan. Memati, efsane Memati, efsane Memati, kaldır Memati.
Oo, oo. Kaldır lan.
Gitmesin Memati, kaldır, Allah cezanı versin seni, kaldır.
Kaldır lan. Hadi lan. Senin lan.
<laughs> Hoppa, hoppa beyler.
Aa. Of of of. Helal lan.
Maşallah. Normal mercan abi ya, antenli değil.
Yemin ediyorum kiloluk balık. Abi
Normal normal.
Normal mercan ama kiloluk.
normal ya. Arkadaşlar Gümüldür'de böyle mercan.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ey maşallah.
İnanılır gibi değil.
Maşallah maşallah maşallah.
İnanılır gibi değil. Al bak ne diyorsun?
Yavrum benim Necla.
Çocuğa mırmır götüreyim diyorsun. Ha.
<laughs> Maşallah.
Çok güzel ya. Arka arkaya vallahi müthiş.
Vallahi çok güzel abi.
Helal sana bro.
Müthiş.
Murat Kaptan var, ilmik ilmik gördün.
Yapıştırdım vallahi tepsi gibi ha.
Mera'yı buldun.
İyi bak kamışı sana vermişim ha Memati.
Bakın arkadaşlar, bakın bakın.
İyi ki sana vermişim. Arkadaşlar balık çok büyük. Çok büyük.
Bir mercana göre
Bu bir dakika baba.
Muazzam ya, muazzam. Bir de Memati'nin almış olması ayrı bir heyecan. <laughs>
Geleceğiz geleceğiz. Tamam aşkım.
Zerrin senin hakkında iyi şeyler söylemiyor bu ha videoda. Ben balığa giderim giderim diyor, o kadar diyor. <laughs> He?
Ne diyor?
Ben balığa gitmek istedim mi diyor, Zerrin bana karışamaz diyor.
izin almam gerek yok diyor.
Ne diyor ha? Ne?
Doğru söylüyor, gider diyor.
Eh kocam benim. Öyle demiyorlar da ondan dedim.
Kim öyle demiyor?
Uyardın mı lan altını yoksa da senin?
Ne?
Helal Zerrin. Hani uyardın mı altını bak görüntülü ara bizi sesli ara dedim falan.
Ben artık arkadaşlar buna cevap bile vermek istemiyorum. Polemiğe. Girmek bile istemiyorum.
Polemiğe gerek yok diyorsun.
Bu demek ki abi ava gelmek istemediğinde zerrini bahane ediyor.
Dur balık vuruyor.
Ya küçük balık bastı yalnız ha.
Ha.
Küçük vuruyor küçük abi. Bana da vurdu bir kere.
Harami bastı. Emiyor mu?
Emcikli.
İri.
Yapıştırdım dedi Murat Başkan gene. İri mi?
İri iri.
Oo hadi bakalım.
Dur bakalım. Küçüldü mü ya?
Gelirken küçülmüştür abi.
Çekti çekti balık.
Çekil yukarı gidelim.
Yoksa saldı mı? Hiç kafa atışı yok.
Yok gitti.
Vallahi ana attı şimdi. Ufak.
Yukarı gel şimdi.
Oo o ne öyle? O da güzel ha. Kaldır kaldır.
Ya daha ne olacak abi?
Oba! Ne oldu sana mı yüzdü ya?
Ben bir tane
Allah be.
Allah Allah. Bir ara gitti zaten ama gitmemiş. Helal Murat Başkan.
Vay be.
Helal Murat Başkan.
Evet.
Taşın arka yüzüne atıyorsun.
Önden de bekliyoruz Memati.
Karanlık yüzüne.
Haydi bakalım mercancılar.
Yemle yemle. Mercancılar. Türkan sizin orada herhalde şey var ha.
Toprak yapıştır toprak.
İsparoz.
Yok canım, öyle şey mi var hemen?
Taşın öbür tarafı burası abi.
Evet.
Vallahi vurmuyor.
Sakin sakin böyle yavaş yavaş gidin. Atla bakalım Memati, tut tekneyi. Çek çek. Yemek ye biraz.
Allah Allah. Daha bizi sırtına taşıyacaksın.
Bekle.
Hadi gel sen gel.
Abi kamburumuz çıkar gözünü seveyim.
Olmaz oğlum ya. Bak ben sana sakince bırakacağım kendimi.
Oğlum o kadar vücut yap. Bak bir anda bırakma yükünü.
Ulan yıllarca Onur'un sırtına.
Aha gidiyorlar.
Allah.
<laughs>
Allah fırlatacak.
Gel lan beni de al.
Helal lan Memati, işte dost dediğim böyle olur be.
Saldım kendimi.
Lan lan düşeceğiz lan.
Tamam bırak lan bırak.
<laughs>
Tekneye mi tutacağım benim?
Bırak sen tekneyi, bırak bırak. Sen git.
Sen gel sen gel. Ne yapacaksın tekneyi tutup da?
Vallahi bak atarım ya.
<laughs> Getir getir.
Lan.
Lan getir al. <laughs>
Sen de düşeceksin şimdi.
Lan ben düşsem ne olur?
Lan.
Lan araba geldi, araba gel.
Neci abiyle yapsaydın ya.
<laughs>
O yapamadım aa.
Ben hafifim ya. <laughs>
Helal Memati. Vallahi gitmiyor ha. Gidiyor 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 gidiyor. Ben hayatımda bu kadar çalışmadım ha Memati.
Sen mercanı aldın Murat abi salak yapmasın benim tuttum mercanı.
Aldın mı mercanı? <laughs> Yürütür vallahi, ben sana söyleyeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün yiyeceğimiz yemeği yakalayamadık şu ana kadar. Azmak tarafından da haber geldi. Azmak, Gümüldür Azmak tarafında güzel balık çıkıyormuş, değil mi? Çupra mı çıkıyor dedi.
Çupra mırmır.
Çupra mırmır yapmış. Şimdi sabah suyu oraya kalktı. Şimdi dinlenmeye geçiyoruz. Sabah suyu Azmak'ta görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi bakalım.
İyi geceler.
Herkese iyi geceler. Bakıyorum giyinmeden dışarı çıkamıyorsunuz.
Soğuk abi, soğuk. Bozuk bozuk.
Bozuk bozuk. Bozuk bozuk. Nasıl bakayım?
Aha, havada
Evet, tam levrek şeyi saati.
tam levrek havası. Ateşi yakmak lazım yalnız. Anam. Memati kardeşi uyandırmak lazım oradan.
Memati kardeş günaydın. Üstünden anasını 10 bin liralık İmex var, hala hava soğuk diyorsun ya.
Ellerim üşüyor.
Ellerim mi? Ellerine de bir İmex alaydın.
Elde de bir 10 bin liralık. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Çiğ yağmamıştır inşallah gece. Evet arkadaşlar, şu anda Azmak'tayız. <laughs> O da nasıl bir cümle oldu anasını? Gümüldür Azmak'tayız yani anlayacağınız. Avcı çocuk gelecek birazdan. O da bizimle olacak.
Abi yine sarılmışsın. Sülnez gibi battaniye.
Bizde İmex yok. Bak adam Robocop gibi geziyor. Bak Robocop. Şuna bak, yürüyüşe bak, yürüyüşe.
Ha.
Değnek gibisin vallahi.
Oo avcı çocuk.
Günaydın, günaydın.
Günaydın bro.
Günaydın brocum, ne yapıyorsun ya?
İyi abi ya, sizler nasıl?
İyi. Şimdi sağ salladık da üşüyoruz.
<laughs>
Hani baba nerede?
Geliyor abi.
Geliyor mu baba?
Arabada mı?
İyi hadi bakalım. Tamam tamam hadi. Psikopat psikopat. Memati nasıl piyasalar?
Piyasalar durgun.
Durgun mu?
Fırsatı geçti.
Mırmır'da var mı alım fırsatı? He, levrek'te var mı alım fırsatı Türk'ün?
Burada hiçbir şey fırsat.
Bir fırsat var abi. O fırsatı kaçırmamak lazım.
Var mı? <laughs> Evet.
Allah size bak bize.
Oğlum sen niye sürüyorsun? Asker misin?
O da yattı.
Türkler almış olma ihtimali var ha.
Biraz boşlamış. O aldı aldı.
Oo aldı aldı aldı. Çek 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 çek. Hop. Yok mu?
Yok gibi. Geliyor mu lan yoksa?
Vallahi veriyorsa küçük bir şey geliyor.
Evet.
Yok gelmiyor.
Yok gelmiyor.
Gel. Nerede?
Kafa atıyor.
Atıyor mu? Helal sana amcaoğlu. Çek bakalım. Çek çek. Geldi geldi geldi. Bu ne lan?
Mırmır.
Mırmır.
Bak.
Bak ufak mırmır.
Salalım ya.
Ya hocam bunu salacağız bunu ya.
Sal, sal.
<laughs> Bundan vuruyor sabahtan beri.
<laughs>
Tık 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 diyen.
Sabahtan yemimizin içinden geçti.
İyi hadi sal hayvanı gitsin. Hadi günün ilk balonu aldın ha. Sal gitsin brocum. Arkadaşlar bu boyları almıyoruz. Evet, tamam. Bak hava şimdi tam şeye döndü. Balık havasına döndü bak. Tersten esti rüzgar balık yapmaz.
Erkek havası, erkek havası.
Baba ne yapıyorsun? Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Oo kefali almışsın.
Sabahtan beri bir tane kefal geldi.
Bir tane mi daha?
Bir tane, bir de mırmır geldi.
Sen yemek almaya gidiyorum dedin ya çarşıya.
He.
O zaman o geldi işte.
Tamam.
Hazır aldım bunu. Ben çıkarıyorum, mantarsız atıyorum o şeyini.
Ben o zaman oltamı getireyim sana, sen bana yardım et, göster bana.
Sen, tamam tamam.
Şamandıralı mı yapacaksın takımı?
Şamandıralı yapıyorum. Bak şimdi bu şey üstte yakın atarsam şey vurur.
Evet, sen bu şekilde yapıyorsun.
Mantarlı hiçbir şey.
Sen sadece ekmeği soruyorsun. Mantara gerek yok.
Ekmek tabii tabii. Hı.
Evet abi.
Allah Allah, genç Osman.
Hoppa.
Abi tam kafasına attın, o balık gelir mi?
Burada harbiden dip Kıbrıs olmadan alamazsın. Değil mi başkan? Büyük kefaller dipte. Gösterin takımı.
Takım işte böyle.
Bak.
Halk ekmekten alınmış bir tane
Bak.
Halk ekmekten bir ekmek.
ekmek. <laughs> Altında bir tane fırdöndü var.
Gezer kurşun. Hı.
Şimdi bu gezer dibe duracak. Bu da üstte kalacak değil mi böyle? Dipte duracak.
Üstte kalacak. Sen biraz çekeceksin ona göre dibe kadar.
Allah.
İki gayın ortası demedim.
İleri doğru çıktı. Neyse hadi kalsın hadi.
Ekmek yukarıda.
Evet. Gezer aşağı iniyor.
Bak gezerindi yavaş yavaş çek çek.
Çekiyor.
Et yavaş yavaş.
Yavaş yavaş ekmek çek aşağı. Gezeri biraz daha ağır koysaydı.
Vuruyor mu, ne yapıyorsun?
Vuruyor abi, bak kamışın ucuna bak.
Dur zoom yapalım kamışa.
Aldım.
Aldı mı?
Aldı.
Çek bakalım. Lan avcı çocuk, lan avcı çocuk.
Güzel abi.
Geliyor mu? Güzel mi? Oo orada. Güzele benziyor. Nereye gitti lan?
Mi o?
Vallahi ispendek olabilir. Çek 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 çek. Yüzüyor lan, yüzüyor. Yüzüyor. Kefal kefal çek çek kaldır. Kaldır bakalım. Hoppa. Hadi bakalım. Oğlum kaç yerine iğne giymiş bu hayvanın? Ne yaptınız oğlum siz hayvana?
Dip Kıbrıs ya.
He, helal brocum. Çektim vallahi. Avcı çocuk işte bakın. Boşuna avcı çocuk demiyoruz buna Türkan.
Vallahi.
İyi hadi bakalım. Ama biz daha küçük bekliyorduk ya. Yem mercanlık. He?
Mangal kömürü vereyim size.
Mangal kömürü mü? Helal sana. İşte takipçi dediğim böyle olur bak. Helal sana amcaoğlu. Balığı gördük mü saldırmaya devam.
Bunu atalı yarım saatten fazla oldu.
Aynen. Var diyorsun. Var mı? Oo var var, basıyor basıyor basıyor. Nasıl?
Bana kafa atıyor bak.
Oğlum bak iyi kalkış güzeldi. Şimdi düşmüşse mırmırdır o. Mırmır mı? Geldi mi? Hani nerede nerede? Nerede nerede? Hop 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 hop. Bu ne lan? Mırmır. Helal lan sana avcı çocuk. Helal sana avcı çocuk. Bakayım boyuna. Boyun gene küçük ama değil mi lan? Şey limitte ama alacak gibi değil.
Aynen.
Ha Türkan ne diyorsun?
Abi limitte avcı çocuğun vicdanına kalıyor.
Ne yapalım, salalım değil mi brocum?
Tabii ki canım.
Helal sana amcaoğlu. Sal gitsin hadi. Aferin sana, tebrik ederim. Hadi devam. Eyvallah canım benim. Vay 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 levrek. Nerede yakaladın sen bunu ya? Sünnezen bastı.
Aynen sülünede bastı.
Abi çok enteresan ha. Tebrik ediyorum seni.
Yok aldı götürdüm hemen bak uzakta. Açıktan.
Aldı böyle götürdü mü?
Açıktan getirmiş, kenara getirmiş.
Vay anasını arkadaş ya. Bak mırmır bekliyorsun, levrek geliyor. Olayı görüyor musun?
Aynen vallahi.
Tebrik ederim başkanım vallahi süpersin. Süpersiniz. <laughs> Kaçtım orada.
Tamam.
Gördün mü bak.
Abi rastgele.
Sağ olun. He?
Nereden aldın?
Şuradan aldı.
Neyle aldın? Yok ya arkadan aldı. Şu araba lastiğini oradan aldı arabası.
Nereden aldın diye. <laughs> Allah'ım yarabbim öldürüyorsan beni ya. Buradan aldı, nereden aldı? Önümüzden aldı işte.
Arabanın arka lastiği var ya.
Yenge bakalım ola. Vay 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 tamam. Canavar canavar. Hadi, Hadi akşama doydunuz, karnınızı doyurdunuz.
Akşama boş değil.
Hadi bakalım rast gelsin. <laughs> Memati oradan aldılar balığı bak şuradan. <laughs>
Kefalci dayı gelmiş zaten.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız gördüğünüz gibi. Size 2 günlük Gümüldür Özdere arası bir macera yaşatalım istedik. Uzun zamandan beri zaten istek vardı. Bu taraflara gelin abi, çekim yapmıyorsunuz diye. Yani bu tarafta daha önce de çekim yapmıştık. Şuraya bak, linkini koyayım. Çok güzel balıklar aldığımız bir bölgedeyiz şu anda. Azmak'tayız zaten. Levreyi, kefali, mırmırı bol olan bölge. Yer yer çupra geliyor değil mi? Sen Gümüldürlüsün bilirsin. Ondan dolayı avcı çocuğu da o yüzden çağırdık. Buraları iyi biliyor diye ama bilmiyormuş. <laughs> Arkadaşlar geçen hafta Kıbrıs'a gittik. Balık çıkmadı diye bazı sistemler oldu. İşte balık çıkmayan videoyu atıyorsunuz da falan da. Memati uğursuz da, Türkan olsaydı balığı alırdı da falan gibi. Oradaki arkadaşlarımız Kıbrıs'ın en usta balıkçıları. Yani o anlamda Memati'nin olup olmaması konuyu değiştirmiyor. O adamlar da balığı alabilir.
Evet.
Yani Türklerin olup olmaması önemli değil.
Yani.
Yani adamlara çünkü kalbini kırmış oluyoruz bu şekilde. Öyle bir şey yoktur. Bizim videolarımız, bizim kanalın ismi Balıktaysan Özgürsündür. Yani balık garanti değildir bizim kanalın ismi.
Biz özgür olmak için buradayız.
Yani biz balığa çıkarız, kendimizi özgür hissederiz. Balık gelirse de iyi olur yani.
Evet.
Biz onun peşindeyiz.
Ya eğlenmek için uğraşıyoruz zaten Memati
Değil mi? Evet abi.
Tabii canım.
ile.
O yüzden o eleştirileri şey yapalım yani, biraz arkadaşlarımızı kırmamak adına, Kıbrıs'taki arkadaşlarımızı.
Evet.
Onu bir söyleyelim. Burada da gördüğünüz gibi mercan çok açıkta. Güzel mercanlar çıkıyor.
Evet.
İri mercanlar çıkıyor.
Evet. Antenli gibi mercan var ya.
İyi de ben mercan aldım yani.
Tabii çok güzel mercanlar var. Yani.
Evet.
Hani uğursuzdum ben?
Tabii.
Evet.
Yani bu adam uğursuzdu.
Bak ben tutamadım bu sefer.
Yani bak bu sefer Türkan tutamadı. Nazar dediniz Türkan'a. Şimdi belki de 100 video tutamayacak.
Belki ısparoza bağlayacak.
Sizin yüzünüz. <laughs>
Evet. Balık önemli değil. Sizin muhabbetinizi izliyoruz diğer arkadaşlar. Herkese sonsuz teşekkür ediyoruz.
Sizi seviyoruz arkadaşlar.
Sizi seviyoruz gerçekten. Asıl organik takipçilerimiz bunlar. Sen niye sallıyorsun lan? Kameraya mı sallıyorsun? Oğlum dur da kapanış yapıyorsun.
<laughs>
Öyle sallıyor.
Hayır, sizi seviyoruz dedik ki.
Hadi görüşürüz.
He, şey.
Şey vardı ya, Demir Kaptan'ın onun kulağını çıkartan ona selam olsun. Onu kız yapıyordu.
Oraya öyle sallıyor da.
Ha, ne kadar sallıyordu ya.
Avcı çocuk da bizim ekibimizden. Ona göre arkasındayız. Daha bize çok videoya gelecek kendisi.
Daha büyük balıklar tutacak inşallah.
Tabii inşallah tutacak. Bak bugün bile kefali mırmırı yakaladı sağ olsun. Renk kattı videomuza. Sana teşekkür ediyoruz hocam. Kendine iyi bak.
Süpersin kardeşim.
Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bizim jenerik müziğimiz girsin o zaman. Balıktaysan özgürsün diyoruz. Hadi bakalım.
Hoşçakalın.
Abone olmayı da unutmasın değil mi?
Tabii tabii beğenin, yorum yapın.
Beğenip abone olmayı unutmasın.
Bize destek.
Bunu da hep unutuyoruz biz söyler gibi de.
Bak bize en güzel destek olacağınız şekil videoyu beğenip yorum yapmak arkadaşlar. Bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Balıktaysan özgürsün.
Balıklar.
Balıktaysan özgürsün, balıktaysan.
Balıktaysan diyerek kapatalım. <laughs>
Toparlayamadım.
Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka. Balıktaysan özgürsün, balıktaysan. Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Balıktaysan özgürsün, balıktaysan, balıktaysan özgürsün, özgürsün başka. Balıktaysan özgürsün, balıktaysan, balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Hadi bakalım nereye gidiyor? Nereye gidiyor babacığım? Nereye gidiyor babacığım? Gel bakalım, gel bakalım. Hop hop hop.
Recep abi geliyor mu?
Çek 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 çek.